Alıyorum direkt burayı.
Al al. Oha.
Oo.
Oha.
Buraya adamlar aldı. Buraya geliyor.
Gir oraya.
Burası kanka.
Geri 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 geri. Adamlar birini vuruyor. Lan. Öldü gitti. Öldü gitti. Öldü.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Aa kaçtı o kaçtı.
Kaçtı mı? Geliyorum. Aldım. Bir daha geliyor. Kanka nerede? Allah. Hayır. Ya. Info. Info versin artık. Tamam açtı zannettim kanka. O yüzden sana doğru koştum, baktım adam var.
Kanka temiz burası şu an.
Güzel.
Adam.
M4 mü var orada? Yo.
Şimdi oraya bak da. Güzel.
Orada adamın infosu versem ben vurma şansım vardı.
Aynen.
Al yerine.
Bir mermi canı varmış lan.
Hı. Aa şey buldum lan orada. Araç. İnşallah video ses gelir.
Toki'ye oynasana. Toki'ye arabayı gitti.
Kanka drop atmışlar sana Koşikçiye. Buraya mı geleyim?
Toki'ye oyna Toki'ye. Aynen.
Gördüm.
Araba durmuş orada. Araba var.
Uçuyor birisi.
Adam var kanka orada değil mi? Bak hatta.
Burada.
Tamam bombayı patlattı.
Allah. Cana bak. Hop, hop. Aa, vuruyorlar. Hayır.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Yok artık ya. Nasıl ya? Ben çekemedim.
Ya. Oğlum kaçtan vurdular ya. Kaldırın bize.
İçeridekini bayılttı. İçerideki.
10 karşı taraf sıktı be.
Ha arkadan nasıl var? Bak gibi yana.
Hı? Canım bir kaldı işte. Cam basacağım. Adam geliyor yerden.
Arkadan.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Ha kurtulduk.
Benim sayemde.
Tabii. Kanka şuraya atlayak mı?
Watch out!
Nereye?
Ona...
Olur.
Ha geliyor adam.
Aa, geldim oğlum.
<laughs> Oy. Geldi geldi.
Babalar özünü tutar.
Kral, kral geldi kral. Şöyle.
Adam ya adam.
Şöyle dans yapayım bir de şöyle.
Bak görüyor musun bak. Romantiğin içindeyim.
Sexy and I know it.
Oğlum bende gözükmüyor. Sen köpek neden berkiş gibi lan öyle.
Gel.
Hoş. Belki araç.
<laughs>
Ha. Ha tamam tamam. <laughs>
Ay Yusuf ya yazısı gelmedi bana.
Oğlum bana silah bırakmadınız lan. Sakin. Allah sömürdü geçti ha.
Oğlum bu enayi arabası var lan burada, bu enayi arabası kim getirdi?
Lan dur dur. Oha. Ya gir git ya. Her şeyden nasipleniyor ya.
Kanka, Yusuf gel gel gel. Yusuf gel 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 ben enayi arabası buldum gel.
Geliyorum. Al beni. <laughs> Enayi aracı mı? Enayi aracı. <laughs> Enayi aracı gel gel. Sür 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 gelmesin sür. <laughs>
Lan sıkma sıkma lan sıkma sıkma sıkma.
Kaç şey yapacağım dur.
Bin.
Dur dur sen bin ben şey yapacağım. Önemeyeceğim. Dur. Hah sür. Sür sür sür.
Lan et lan.
Bak güzel sür ha.
Sen rahatta kal oğlum. İzle bak bu bana sürüyor.
Abo ne yapıyor? Drift falan atıyor.
Lan tabi oğlum. İzle.
Yavaş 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 gel. Adam var.
Sal sal lan.
Canı bir. Lan bayıldım. Bir baygın var. Hayır. Hayır.